Cihan.
Hazar! Ne işin var burada?
Ya asıl senin ne işin var burada?
Sen konaktan öyle apar topar çıkınca...
Sen beni mi takip ettin? Ya senin burada olmaman lazım. Burada ne yaşanacak ben bile bilmiyorum. Cihan burada, benim onu bulmam lazım. Sen git. Sen geri git.
Yok gitmem, seni almadan gitmem. Sen de gitme ne olur Hazar. Bak burada bir şeyler oluyor. Çok kötü bir şeyler oluyor. İçimde çok kötü bir his var.
Cihan.
Hazar. Mahmut arkadan dolan, arkadan dolan. Hazar.
Cihan. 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 Cihan.
Yaren.
Cihan.
Yaren! Yaren. Yaren.
Cihan. Neredesin oğlum? Cihan. Cihan. Cihan.
Senin ne işin var burada? Git buradan.
Hazar çok kötü şeyler olacak. Çok kötü şeyler
Azize.
Miran ya da Hazar senin yüzünden bir ah desin. Cici analığı o zaman gösteririm sana. Önce benim evladım çünkü.
Sendin. Her şeyi planlayan sendin.
Tamam, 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 tamam. Ya nereye geldi kurşun? Ya ben sana git diyorum, sen niye beni dinlemiyorsun? Nereye geldi? Nereye? Sen bana gelen kurşunun önüne mi atlıyorsun kendini ya? Bas elinle, bas.
Bir tane ömrüm var. O da senin Hazar.
Yok, yok, yok bir şey olmayacak, merak etme sen. Merak etme, çok derin değil. Ben seni kurtaracağım. Ama şimdi gidip kardeşimi almam lazım oradan. Bak ateşin içinde. Sen burada beni bekle, tamam mı? Ben hemen Cihan alıp geleceğim. Sakın ayrılma bir yere.
Gitme oğlum.
Geleceğim. Gelmem lazım. Sen merak etme. Elini çekme buradan. Buradan elini çekme. Bekle beni burada. Allah'ım.
Git.
Tut elimi sıkı sıkı, bırakma, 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 bırakma.
Dayan bebeğim, dayan. Dayan bizim için, dayan sevdamız için.
Bırakma elimi, bırakma.
Hadi dayan bir tanem. Sevdamız için. Dayan. Bizim için, sevdamız için. Tamam. Haydi dayan. Hadi dayan. Tamam, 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 tamam. Hadi dayan bebeğim.
Cihan. Cihan.
Abi, sen ne işin var burada?
Oğlum sen neredesin? Hadi hemen gitmemiz lazım buradan. Çabuk.
Ne işin var sen burada?
He?
Kim söyledi sana? Nasıl geldin?
Oğlum önemli olan bu değil. Bak herkes silah sıkıyor. Hemen gitmemiz lazım buradan. Gel.
Abi Yaren nerede? Ha?
Cihan Yaren'i bilmiyorum ama bulacağız oğlum. Haydi.
Sen silah seslen duydun mu?
Cihan iyi misin oğlum sen?
Ha, Aziz değil mi? Ha? Her şey o planla değil mi?
Yok oğlum yok. Azize'yle bir ilgisi yok.
Ya nasıl yok? Ben sesini duydum. Buradan geliyordu. Yaren! Yaren! Kızıma bir şey mi oldu benim abi? Kız... Sen onu koruyorsun. Azize'yi koruyorsun sen. Sen Azize'yi koruyorsun. Bırak! Bırak!
Sakın. Sakın. Sakın delilik etme.
Abi bırak. Bırak.
Sana.
Bırak.
Beni dinle oğlum. Gitmemiz lazım.
Bırak beni!
Cihan gel buraya.
Abi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.